Evet sevgili arkadaşlar, yine e, kendi mekanımız gibi gördüğümüz Petzl'a geldik. E, Yüksek İşler çok güzel bir şeyler yapıyor ve e, Petzl'ın bütün ürünlerini buraya getiriyor. E, Türkiye'de biliyorsunuz teknik tırmanış malzemesi bulmak çok zor. E, ama tabii uzun yıllarca biz de teknik malzeme e, bulmakta çok zorluk çektik. Ama e, Anıllar e, ve Yüksek İşler bu konuda çok güzel şeyler yapıyorlar ve e, Petzl'ın bütün e, hemen hemen bütün kazmalarını burada bulabiliyorsunuz. E, ben onların showroomlarını e, ziyarete geldim ve e, teknik kazmalarla alakalı size biraz bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, e, her kazmayı her yerde kullanabilir misiniz? Tabii bu soru e, aslında doğru bir soru olmamakla beraber tabii ki hayır. Her kazmanın yapılış özelliği ve e, kullanım amacına göre farklılıklar gösteriyor. Biz eğer bir klasik bir e, ayrım yapmamız gerekirse kazmaları ikiye ayırabiliriz. Bunlardan birincisi klasik dağcılıkta kullandığınız hiking, trekking gibi tırmanışı daha az olan tırmanışlarda kullandığınız e, kazmalar ve ikincisi teknik kazmalardır arkadaşlar. Teknik kazmalar ise genelde buz tırmanışları, şelale tırmanışları, mix tırmanışlar ya da daha dik yüzeylerde yüksek irtifa tırmanışlarında kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben size biraz klasik kazmalardan bahsetmek istiyorum. Klasik kazmalar hemen şurada Petzl'ın e, Petzl'ın Summit serisi bir klasik kazmasından bahsedeceğim. İşte kaşık kısmı bulunuyor ve genelde şu yüzey biraz daha eğimsiz ve düz. Ve gördüğünüz gibi kazmalarda hep bir, bir ovallik, ucunda da bir sivrilik göreceksiniz. Dağa gidecekseniz ve gittiğiniz dağda yaz da olabilir, kış da olabilir. Yüksekliğine göre değişir. Mesela Ağrı'ya kışın gidersiniz, zirve yürüyüşüne gittiğiniz gün mutlaka bir buzuldan geçeceksiniz. Böyle bir kazma mutlaka elinizde olması gerekiyor arkadaşlar. Kazmanın asıl işlevi siz düştüğünüzde sizin düşüşünüzü yavaşlatmak ve sizi durdurmaktır. Genel bir hamlesi var. Eğitim videolarımızda bunu da göstereceğim. Kazmayı kullanış şekliniz genelde bu şekildedir. Bir perlonla bağlıdır bu ve siz yürüyüş esnasında eğer düştüğünüzde kazmayı tutup üzerine bastırıp düşüşünüzü yavaşlatırsınız. Genel kullanım amacı bu kazmalarda bu. Klasik bir dağcılık yapacaksınız ve hangi kazmayı tercih etmelisiniz? Bu üretimine ve sizin boyutlarınıza göre değişiyor. Kazmalar genelde altmış santim ila doksan santim arasında üretiliyor. Bunları sizin alırken dikkat etmeniz gereken konu şu. Kazma seçeceksiniz ve buraya geldiniz ya da Petzl'ın satıldığı herhangi bir yere gittiniz. Kazmayı şu şekilde tutuyorsunuz. Bu şekilde.
Elinizi aşağı doğru indirdiniz. Yerden on santim bir boşluk kalmalı ya da yere dokunmalı arkadaşlar. Eğer ki bu kriterler içerisindeyse siz kazmayı istediğiniz gibi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü genelde dik yüzeylerde bol kar yürüyüşü ya da hafif bir buzulda yürüyorsanız bunlar sizin için bir baton görevi de görecektir. Kazmaların gövde tasarımındaki eğiklik birincil olarak sizin kazmayı saplama ihtiyacı hissettiğinizde o eğikliğin yüzeydeki buzla ya da karla temas etmesini engellemek. İkincisi ise saplama kuvvetinizin daha fazla olmasını sağlamak için üretilir. Gövdesinde mesela bu Summit serisindeki gövdede burada herhangi bir kauçuk yapılmamış. Ama hmm, sanırım evet, buradaki Summit Evo serisinde de burada bir kauçuk tasarlanmış. Bu kauçuğun özelliği şu arkadaşlar. Siz yürüyüş esnasında kazmayı eğer bu şekilde kullanacaksanız, yani saplamanız gerekiyorsa temas yüzeyini arttırarak elinizin kaymasını engellemek ve soğuk, tabii soğukta tırmanıyorsun, soğukta bazen çıplak el kullanabilirsin ya da eldivenin ince olabilir. Direkt metalle temas etmeni engellemek için tasarlanmış. Bir tek dezavantajı var. Ee, eğer emniyet alman gerekirse, bu kazmaları yere saplayarak emniyet alman gerekirse biraz buzulda ya da işte karda girişini yavaşlatabiliyor ya da e, tutunmasını azaltabiliyor. Arkadaşlar en önemli konu ise tabii ki e, kazmaların uç kısımları. Bu uç kısımları sizin kullanış amacınıza göre değişiyor. Bu pozitif açılı olarak üretilmiş bir kazma. Siz bununla buz tırmanışları yapmanız birazcık zor. Deneyebilirsiniz, belki yapabilirsiniz ama sonuçlar pek de hoş olmayabilir. Ama şunu göstermek istiyorum. Hemen. Petzl'ın Quark modeli bir ürünü var. Bu ürün ise negatif açılı üretilmiş bir ürün. Bunun özelliği ise siz buza sapladığınızda açının şu şekilde durması ve dikey olarak buzda emniyet noktasını arttırmasıdır arkadaşlar. Yine burada göreceksiniz ovalliği daha fazla, tutuş noktalarında ise şu şekilde elinizin tamamen temas edeceği ve şöyle göstereyim, elinizin tamamen temas edeceği ve daha fazla güç uygulayabileceğiniz bir tasarıma sahip. Güzel bir kazma. Peki, şimdi kazma alacaksınız.
Buz tırmanışına gideceksiniz. İki çeşit kazma alabilirsiniz. Eğer buz tırmanışına gidecekseniz, bu tarz bir kazma seçtiyseniz eğer, burada göreceksiniz tam kafa dediğimiz bölgedeki tasarımı farklı. Bir tane daha kazma göstereceğim. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir tanesinde çekiç kafa dediğimiz, yani bir yere vurarak taş düşürebilirsiniz ya da herhangi bir şekilde bir şey e, saplamak isteyebilirsiniz. E, bunu kullanıyorsunuz ama eğer ki kar kürüyecekseniz, bir yeri temizleyeceksiniz, işte burada dediğimizde şöyle göstereyim. Kaşık dediğimiz tasarımı olan kazmayı kullanıyorsunuz. Peki seçimi yaptın. Elinde iki tane buz kazman var. Fotoğraf bu. Gayet iyi. Tırmanışa başlayacaksın. En önemli ekipmanını unuttun. Şöyle düşünün. Tırmanışta yirminci metredesin. Zor bir hamledesin. Kazmanı sapladın. Buz vidanı takıyorsun. Diğer kazman orada duruyor. Arkadaşlar bu kazmayı alırken mutlaka yanında perlonlarınızı da almanız lazım. Hemen bakalım. Mağazamızda perlonlar. Klasik kazmalarda gördüğünüz gibi perlon tasarımı bu şekilde. Bileğinize geçiriyorsunuz. Yürüyüş esnasında bu şekilde kullanıyorsunuz ve diyelim ki düştünüz ya da elinizden çıktı ya da bırakmanız gerekti. Bıraktığınızda kazmanız hep sizinle. Peki teknik kazmalarda perlonlar nasıl? Arkadaşlar şu şekilde oluyor. Burayı, bu uç kısmını sizin emniyet kemerinize yerleştiriyorsunuz ve diğer kısımlarını ise kaybetmemek için, hatta bazen üstüne oturup dinlenebilmek için bu şekilde iki kazmanızı da kendinize sabitlediğiniz bir perlon kullanmak zorundasınız. Bunları kullanmadan tırmanışa bence başlamayın. Bunları mutlaka kontrol edin. Perlon konusu aslında en önemli konulardan bir tanesi arkadaşlar. Kazmanızın tasarımı nasıl olursa olsun perlon kullanımı sizin için çok önemli. Çünkü bir buzulda sizi hayatta tutan şey kazma ve kazmayı size bağlayan şey ise perlon. Bazı tırmanıcılar bu perlonları uzun tutabiliyorlar klasik kazmalarda. Bazı arkadaşlar ise kısa da tutabiliyorlar. Tamamen tercih meselesi.
Uzun perlonların özelliği istediğiniz zaman elinizde rahatlıkla değiştirme imkanı veriyor. Yorulduğunuz sağ elinizden sol elinize aldığınız pozisyona göre farklılık gösterebiliyor. Kısa perlonlarda ise birazcık daha o bileğinizden çıkarmanız zor olabiliyor. Bazı kişiler ise hiç perlon kullanmayı tercih etmiyorlar. Ben kesinlikle bu konuya taraftar değilim. E, perlon mutlaka kullanın. Kendinize aşırı derecede güven duymanızı e, güven duymanız güzel ama e, daha da başınıza ne geleceği belli olmaz. Evet arkadaşlar, gövde tasarımlarının en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu klasik e, dağcılık kazmasında kara ya da buza sapladığınızda emniyet almak birazcık daha kolaydır. Eğik olan kazmalarda ise bu şekilde kullanmanız birazcık daha zordur. O yüzden e, buz ve şelale tırmanışlarında bunu kullanıyorsanız genelde sapladıktan sonra kendinizi perlonla sabitleyip biraz dinlenme, ikinci emniyet hatta buradan alıp birazcık daha fazla dinlenme gibi bir tercihte bulunabilirsiniz. Gövde tasarımları tamamen ona göre dizayn edilmiş. E, saplayarak emniyet alması daha zor. Sevgili arkadaşlar, e, kazmanıza zeval gelmesin, kazmanızı tırmanışta kaybetmeyin. E, keyifli keyifli tırmanışlar yapmanızı ümit ediyorum. Umarım size ufak da olsa biraz bilgi verebilmişimdir. E, yorumlarınızı, e, sorularınızı mutlaka bana iletin. E, tekrar gelip o sorulara cevap vermeye çalışırım. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.